Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Şöyle, şöyle dizinin dibine oturun. Ne örüyorsun?
Dur bir, ben oraya bir şey getireyim de.
Getir, gel kendin. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya insanlar bu kadar güzel, bu kadar doğal, bu kadar natürel, bu kadar içten, bu kadar candan, bu kadar kandan olur mu Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Her şey orijinal ya. Hemen içeri gidip bir şey götüreyim. Getir bakayım. Bak. Ha, bana mı getirdin bunu? Bak minder getirdi. Olmaz. Sen kendin otur bakayım şuraya. Bana bir şey olmaz. Ben yaşa taşa oturmaya alışığım. Gel bakayım. Ayşe anne yaş kaç?
seksen.
seksen yaşındasın. Kendin çalışıyorsun.
Çalışayım.
Ben, ben şimdi seni temizlik yaparken gördüm de geldim.
Kıpır, kıpır diyor işte. E ne yapayım temizlik yapmasın, yok çoluk çocuk hep yabanda.
Sen teksin.
Liderlen ikimiz. Gördün ya bir o film çektiniz ya yolda gel arkana.
Abo ya sen şu eşek sırtında gelen miydin?
Tabii ya. <laughs>
Demek bu ev senin bura ha?
Ya ya.
E eşeğin sırtında geliyordun kolay kolay. Ama seni gördüm mutlu oldum ha.
Evet. Tabii ben de. Ben de.
Dünya ufak ya.
Sağ, sağ olun, ben de sizi gördüm, mutlu oldum.
Sağlığın sıhhatin iyi.
İyi.
Ben senin eşeğin sırtında belinin eğri olduğunu görmediydim.
Görmedin mi den? Eşek tepesinde dedim de ondan görmedin.
Vallahi burada kapının önünde baktım senin bel eğrilmiş. He?
Böyle öyle ya.
Öyle mi? Kaç yıldır öyle?
He, on, ondan düştüm ben iki üç seneden beri öyleyim.
Eşekten mi düştün?
Eşekten düştüm.
Ne diyorsun ya? Eşekten düştün bir daha eşeğe bindin.
Tabii eşekten. Yani ben eşeği bilmiyorum, yürüyemeyince ne yapayım?
Abo.
Tarlaya kadar gidemeyince mi?
Bir dakika, sen şimdi iki üç sene evvel eşekten düştün.
Hı.
Beli sakatladın.
Bakalım.
Belin eğrildi.
Yerinde.
Şimdi tekrar eşeğe binmeye devam ediyor.
E, ne yapayım? Yürüyemeyince mecburuz.
O eşeğe ne demeli?
Kara kaçan. <laughs>
Eşek mi suçluydu, sen mi suçluydun?
Eşek suçludan eşek beni düşürdü. Yolda gel arkana, ya ben suçludum ya eşek suçludum. Ne bileyim ben?
Eyvah eyvah. Ama yani mahkemeye de gitsen suçluyu bulamam ki.
Kimse bulamaz ki.
Eşek suçlu desen ne olacak?
Ben, sensin suçlu diyecekler bana. <laughs> Sen bana bak.
Eşek kimin diyecekler?
Sa
Hayır, eşek kimin diyecekler? Senin.
bizim de. He, bizim.
Kendi eşeğinden niye düştün diyecekler.
<laughs> Öyle diyecekler.
Ama sana Allah acil şifa versin. Düştüğün eşeğe mi biniyorsun yani?
Bu eşekten düştüm.
Yani o sen onun sırtından düştün, ona binmeye devam ediyorsun.
Ne diyorsun?
Ya sen alemsin ya. Hele bir kalk ayağa ya. Dünya güzeli gel. Kalkıver hadi. Kalkabilecek misin? Tuttum ha seni. Aa, hop benim. Aa, tuttum tuttum.
Kalkması da
Hoppa gel. Aa. Ah be. He. Böyle böyle mi yürüyorsun normalde? Bu kadar.
böyle yok. Bu kadar yok.
Ha şöyle bir dikleştin. Oh, oh. Ha şöyle bir boyun endamını görelim ya.
Allah sana uzun uzun... Ha bak nasıl be?
Sağ ol. Sağ ol.
İyi geldik ha, vallahi dikleştin ha. He?
Yapıştım da öyle ya.
Ha olsun. Sen hayata tutunmaya devam et.
Tamam.
Allah seni bundan sonraki kazalardan, belalardan saklasın.
Korusun Allah'ım.
Korusun Allah. Ver şu mübarek elini bir öpeyim bakayım.
Muhafaza etsin, korusun.
Ver elini öpeyim. Hamurlu eller ha. Oh diyorum. Allah uzun uzun ömürler versin diyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Seni işinle gücünle baş başa bırakıyorum.
Hepimize.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.